Sevgili gençler, değerli aileleri ve kıymetli katılımcılar, Lokman Hekim Üniversitesi ailesi ve Lokman Hekim Camiası adına Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı olarak sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Neden Lokman Hekim Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini tercih etmeliyiz? Çünkü sağlık bilimleri temalı bir üniversiteyiz. Üniversitemiz dolayısıyla fakültemiz başkentte merkezi bir konumdadır. Toplu taşıma araçlarıyla rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ulaşımla ilgili hiçbir sıkıntınız olmaz. Üniversitemizin bünyesinde öğrenci yurdu bulunmamaktadır. Bununla birlikte fakültenin konumunun çok merkezi olması nedeniyle birçok kamu ve özel öğrenci yurduna yakındır. Üniversitemizin önerdiği kız ve erkek öğrenci yurtlarına web sayfamızın aday öğrenci sekmesinden ulaşabilirsiniz. Lokman Hekim Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi olarak size üniversite binamızın hemen yanında şu anda bulunmakta olan kliniklerimiz ve tüm Lokman Hekim hastanelerimizle birlikte hizmet vereceğiz. Çünkü öğretim üyesi kadromuz genç, deneyimli, yenilikçi, teknolojik gelişimleri takip eden, alanında iyi olan hocalardan oluşmaktadır. Çünkü fakültemizin altyapısı ve teknolojik imkanlarıyla Türkiye'nin en seçkin diş hekimliği fakültelerinden biridir. Temel tıp bilimleri ve diş hekimliği pratik eğitimlerini yüksek standartlara göre dizayn edilmiş ve son model teknolojik cihazları içeren laboratuvarımız ile vermekteyiz. Öğrencilerimizin rahatlıkla ulaşabileceği çok sayıda mikroskop ve bir adet de merkezi mikroskop bulunmaktadır. Anatomi laboratuvarımızda 3 adet tam kadavra bulunmaktadır. Ayrıca oldukça donanımlı bir anatomi maket laboratuvarı da bulunmaktadır. Bir de bunun yanında klinik öncesi el becerinizi geliştirmede manipülasyon laboratuvarları ve fantom laboratuvarımız vardır. Fantom laboratuvarında model hastalar üzerinde öğrencilerimize uygulamalı olarak eğitim vermekteyiz. Eğitimimiz pratik ağırlıklıdır ve yoğundur. Teorik dersleri, diş hekimliği ve temel tıp bilimleri dersleri oluşturmaktadır. Temel tıp dersleri ise diş hekimliği programına uygun olacak şekilde düzenlenmiştir.
Eğiticinin masasında bulunan teknolojik kamera ve ses düzeneği sayesinde öğrencilerimiz kişisel çalışma masasındaki LCD monitörlerinden hocalarının pratik uygulamalarını aynı anda izleyebilirler. Bu video kayıtlarını tekrardan izleme olanağı bulunmaktadır. Böylece pratik çalışmaları yeniden çalışma imkanı vardır. Dersliklerimizde günümüz teknolojisine uygun akıllı tahta ve projeksiyon cihazlarıyla eğitim vermekteyiz. Eğitimimiz diş hekimliği çekirdek eğitim programına uygundur. Üniversitemizde aydınlık, sessiz, engelli dostu bir kütüphanede geniş araştırma ve çalışma imkanınız da bulunmaktadır. Diş hekimliği, hekimlik, bilim ve sanatın en iyi şekilde harmanlandığı kutsal bir meslektir. Mesleki eğitimde usta çırak ilişkisi önemlidir. Hocalarınızın kontrolünde hastanın ihtiyaç duyduğu tüm tedavileri yapabilecek ve iyi bir diş hekimi olarak mezun olacaksınız. Diş hekimliği mesleğinde cinsiyet ve fiziksel gücün önemi yoktur. Diş hekimliğinde teknik ve bilgi önemlidir. Örneğin tekniği öğrenen her diş hekimi diş çekimi ve diş hekimliği uygulamalarını gerçekleştirebilir. Fakültemizin hazırlık sınıfı yoktur. Zorunlu İngilizce dersleri vardır. Eğitim süremiz 5 yıldır. 5 yılın sonunda B1 seviyesinde bir İngilizce düzeyiyle mezun olacaksınız. Eğitimimizin ilk 3 yılında temel tıp bilimleri ve mesleki dersleri göreceksiniz. Pratik dersler ve model hasta üzerinde yapacağınız uygulamalar el becerinizi geliştirmenizde katkı sağlayacaktır. 3. yılın ikinci yarısında kliniğe gözlemci öğrenci olarak başlayıp hasta ile tanışacaksınız. Sonra 4 ve 5. sınıfta hocalarınızın kontrolünde hasta tedavi ederek eğitiminizi tamamlayacaksınız. Yüksek lisans diplomasıyla mezun olacaksınız. Mezuniyet sonrası doktora ve uzmanlık yapabilirsiniz. Akademik hayata üniversitelerde devam edebilirsiniz. Ayrıca muayenehane açıp kendi iş yerinizde çalışabilirsiniz. Ağız diş sağlığı merkezi ya da hastanelerde, kamu kurumlarında çalışabilirsiniz.
Diş hekimliği 8 ana bilim dalından oluşur. Bu sene Diş Hekimliği Fakültesine 50 öğrenci alınacaktır. 8 öğrenci %100 burslu ve 42 öğrenci %25 burslu olarak belirlenmiştir. 2019 yılında 5 tam burslu öğrenci kontenjanı vardır. Bu sene kontenjanımız 8'e çıkardık. Geri kalan 42 öğrencimize %25 burs imkanı sağlıyoruz. Sizi önemsiyoruz. İyi eğitim almanız için canla başla çalışıyoruz. Bu 5 yıllık süreçte omuz omuza bir maraton yürüteceğiz. Mezun olunca iyi bir ekonomik seviyeye erişmeniz mümkündür. Önünüzde çok önemli bir süreç var. Tercih döneminiz başladı. Bahtınız ve yolunuz açık olsun. 2020-2021 eğitim öğretim yılında siz genç diş hekim adaylarını aramızda görmek istiyoruz. Gelecek sizi bekliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.